Birden başka ortak pozitif tam sayı böleni olmayan sayılara aralarında asal sayılar denir. Aralarında asal sayılar birer asal sayı olmak zorunda değildir. Bu önemli arkadaşlar. Aralarında asal sayılar birer asal sayı olmak zorunda değildir. Ceren'in çözmeye başladığı Züper Başlangıç Matematik Soru Bankası'nın iki sayfasında kendi ismi geçmektedir. Bu iki sayfanın numaraları aralarında asal sayıdır. Bu iki sayfanın numaraları asal sayı değildir. Buna göre Ceren'in ismi geçen sayfalar aşağıdakilerden hangisi olabilir? Öncelikle ikinci ifadeden yararlanalım. Asal sayı olan şıkları eleyelim. Bu gitti. 13 asal olduğu için. 19 asal sayı olduğu için de bu şık da gitti. Geriye B ve D şıkları kaldı arkadaşlar. 15 ve 32 sayıları aralarında asal mı bakalım. 15 3'e ve 5'e bölünebilir. 32 ise sadece 2'ye bölünebilir. Dolayısıyla ortak çarpanları birden başka yoktur. O halde bu iki sayı aralarında asaldır ve istediğimiz şartı taşır. Cevabımız B şıkkıdır.